Çekiyorum. Otur bakalım. Ne çıktı?
İkili.
İkili. Kimde var ikili?
Bende.
Bende var.
Bende vardı.
Ediz keke buraya düşmüş benim. Birinci çinko. Bir sırayı doldurdum bak. Hadi sıra sende. Sen de yap. Sen de çinko yap. Hadi bakalım. Ne çıktı oğlum?
Sayımız kaç? Kek.
Heh. K.
İle. İk. İk.
K.
K. Kik.
Evet. Kimde var?
Kekik.
Oo, bende var.
Ya ben de yok.
Mızıkçılık olmaz. Bu muydu kekik? Hadi çek bakalım.
Bu ne?
Bakayım. Oku bakalım. İlk harfi ne?
A. I. I.
Hı hı.
A. L. A. I. L.
Aile.
Aile.
İkinci çinko.
Hı. Hı.
Küsme küsme. Hadi seninkiler de çıkacak.
Küstüm.
İlke çıkarsa, İlke çıkarsa tombala.
Sen kazanacaksın.
Bir tek ilke kaldı benim.
Ele.
Ele. Sende mi? İlkeler kaymış senin. İlke çıkmış oğlum ya. Ben aslında yenmişim de neyse. Üzmeyeyim seni. Çek bakalım. Ne çıktı? Ne o? Hiç de okumuyorsun.
İki.
İki. Hadi bir tane daha çek. Ne o? Oku bakalım. Hii.